Evet arkadaşlar, bu videoda da değişik bir oyun oynuyoruz. Yani tanklarla uçaklara vuruyorsun. Adını tam bilmiyorum. Weapon, Weapon, Weapon'muş. Ee, şimdi bin dokuz yüz seksen dört yılında tanklar insanlara karşı haberlerde çıkmış. Hmm. Biri burayı savunma alıyor. O da biziz. Başlasın bakalım. Mission bir. Buna diyorum. Buna sıkıyorum. Uçaklar bomba atıyor. Aa ne? Bir şey düşürdü. Bomba mı ne o? Yere düştü, patladı. Dev uçak. Dev uçak. Öne. Bize hız verdi dev uçak. Yani dev uçak bir tane, bu ne? Aldım, sağ üstte bir şey doldu. Dev uçağı vurmuyorum. Tamam. İkili sıkıyorum. Tak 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 tak. Of. Kırmızı bir şey aldım herhalde, nükleer bomba. B'ye bastığım zaman galiba patlar. O yüzden kalabalık bir yerde kullanacağım. Vah, bu ne? O da sağ üstte doldu. Bunu bizim büyük uçak mı atıyor, düşmanlar mı düşürüyor anlamadım. Öyle çıldırmış bir tane kardan canavar var. Altta. Aa, ne oluyor, bir şey olmuyormuş galiba. Kalkan aldım. İstediğin kadar vur. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Boss var mı oyunda bilmiyorum. Bu arada. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Bu arada ins-, insan kullanmadan tank mı oluyor? Danger diyor, ne oluyor? Havaya sık. İki tane nükleer bomba mı oldu bu arada? Ne oldu? Boss mu? Gel o zaman, gel. Az. Lan. Neye basınca? Ha tamam, şu bir. Şu iki. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Aa. Ateşini patlattım. Sıkamıyorsun o tarafından. Al. Öldürdüm. Ne olacak?
Bizim adamla benzin almaya mı gidiyor? Çok saçma. Boss'u geçin bir düşman öldürdükten sonra benzin mi alınır? Oo, denizde savaş. Gelin lan. Mermimiz sonsuz galiba. Bu ne? O ne bilmiyorum. Gene sağ üstte geldi. Önceki bölümdekiler duruyormuş. O zaman benim kalkanım da var. Aynen kalkanım da var. Aa, o ne? Bu ne? Oha! Tamamladım bunları. Tamamladığım için ateş sık sıkıyorum. Oha! Onları tamamlayınca ateş sıkıyor. Bakın sağ üstte azalıyor. Bitti. Ne? Aldım, ikili sıkıyorum. Al sana, al sana. Al geri gel. Al. Öldürdüğümüz düşmanlardan düşüyor. Aa, biz savaşalım, siz tatil yapın. Böyle şey mi olur ya? İnsan bir kalkar üstte savaş var. Yardım edelim de. Ay, hasar aldım. Hasar mı aldım, kalkanım mı gitti? Alın size, alın size, alın size, alın size, alın size, alın size. Alın size, alın size, alın size, alın size. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Al sana, al sana. Bu arada mermileri de patlatabiliyormuşum. Düşmanın mermisini. Oğlum ne oldu? Çok fazlasınız. Al, al. Ver onu. Hayır. Hasar aldım. Oğlum nükleer bomba ver. Alın lan. Ne oldu? Basmak zorundayım nükleer bombayı. Çok sıkıştım çünkü. Çok fazla geldiler. Alın size. Alın size. Alın size, alın size, alın size, alın size. Kalkanım var. Ne oldu? Gelin lan, gelin lan, gelin lan, gelin lan. Ölün. Al sana. Sen al, sen al, sen al, sen al, sen al. Bir kalkan daha verdi. Ekstra. Ah. Yani iki kalkanım var. Yes. Baby. Al sana, al sana, al sana, al size. Hop al. Danger. Al lan sana. Al lan sana. Bu ne danger? Aa, gemi geldi. Savaş gemisi. Galiba bunun şu mermilerini patlatabiliyorum. Bilmiyorum. Deneyeceğim. Al bakayım. Patlatabiliyor muyum? Galiba patlatabiliyorum. Aa, patlattım. O ne? Pembe pembe boncuk gibi bir şey atıyor. Bir de füze atıyor. Bu boss basitmiş. Savaş gemisi. Al sana, al sana, al sana. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Atma.
Bana ondan. Al sen de öldün. Al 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 al. Allah. Dibime bomba attı. Yiyorsa sağdan bomba gönder bir kere. Hep soldan gönderiyor. Oğlum hep soldan bomba gönderiyor. Sen bu arada bittin. Bittin. Ne oluyor ya? Tamam gidiyoruz. Hadi bakalım. Pardon bu arada. Of. Aa düşen bombalar yeri mi kırıyor? Çok saçma. Allah. Tamam hız aldım. Mermi hızı. Aa helikopter geldi. Helikoptere bak. Oy. İnsan bir kan kalp verir orada. Öf güçlü sıkıyorum. Gelin lan. Aa alamadım. Nasıl alamadım ben onu ya? Heh şimdi. Alın lan. Al lan. Sen de al. Yoksa şimdi gelin. Yoksa şimdi gelin o, o şeyle kalabalık. Yeni bir helikopter mi geldi bu arada? Aa yeni helikopter var. Güzel. Bitti. Al sana al sana al sana. Nükleer bomba ve hız aldım. Al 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 al. Al al sana al sana al sana. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Ay sen bizden mi? Kanka tamam. Yeni helikopteri bir göremedik ya. Şeyden ateşten direkt öldüğü için. Kanka tamam. Al sana al sana al sana. Aa geldi. Aa bu hareket ediyor, kaçıyor bu. Akıllı. Aa. Ölün lan. Aa, aa, aa. Bana hiçbiriniz vuramaz. Vuramazsınız lan bana. Aa araba geldi. Araba bize mi sıkıyor bu arada? Araba bize sıkıyor. Al sana araba. Al. Al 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 al. Al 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 al. Öldür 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 öldür. Öldür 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 öldür. Hayır. Hayır. Ah, al lan.
Al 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 al. İşte patlattım. Ölün. Hepinizi öldürdüm. Buranın boss'u nerede buranın boss'u? Kalkan güzel. Al. Al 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 al. Aa. Aa. Al al al. Öl artık öl. Yuh. Hayır. Al sana al sana al sana al sana al sana. Boss gelsin artık. Bunlar çerez. Boss istiyorum. Aa, araba gel. Uf, araba tam kafama atmayı nasıl başardım? Bu arada arabanın da mermilerini yok edebiliyormuşum. Üst üste araba geliyor. Bu ne? Adamsanız tek tek gelin. Kalkan al. Al al al. Sen al, sen al, sen al, sen al, sen al. Öf. Ne vurduk be. Hayır. Boss istiyoruz. Boss. Al al al. Şu büyük maviler var ya, çok tehlikeli onlar. Bir sürü bir sürü bomba atıyorlar. Çok fazla atıyorlar. Bak. Araba geldi. Araba da tehlikeli. Abi, arabayı öldürüyorum. Tekrar araba geliyor. Bu ne ya? Öl. Aa, tekrar araba. Al sana araba. Patladı araba. Aa, danger. Nereden? Üstten mi? Buradan mı? Aha. Üste mi sıkacağım yani? Ne sıkacak ki bu? Al lan o zaman sana. Al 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 al. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Al bir daha. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. O ne? O ne? Mavi ışın atıyor araba. Oo, bu çok zormuş. Ee, bizim için zor değil. O bombalar beni takip etmedi bir kere. Daha ateşin yarıdayken öldürürüm ben seni. İşte bu. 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 Hadi devam. Devam ki. Misyon dört. Yani bölüm dört. Gel. Lan. Yeni biri var mı acaba? Bunları tanıyoruz. Aha. Gel. O ne? Çok o ne? Arka planda bir şey gördünüz mü? O ne? Yok. Gelin lan.
Füzelerinizi patlatırım sizin. Ah. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Hız. Tamam, hızlıca kaçabilirim. Gel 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 gel. Füzeler dışında yeni bir düşman görmedik. Aa, bir bir tane yeni düşman var. Böyle bir sürü pembe atıyor. Hangisi o? Helikopterler artık fazla mı atıyor? Yo. Abi. Abi çok sıkışık durumdayım. Bir nükleer daha verdi. O ne? Ölüm patladı. Mavi. Mavi varmış. Yeni. Tepeme direkt indi ya lan. Oha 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 oha. Allah. Hayır. Ah. Alın size. Alın size. Alın size. Allah. Adamsanız tek tek geleceğiniz. Hayır. Uf, çok güzel kaçtı buradan. Hızım da yok. Hiçbir şeyim yok. Kalkan. Tamam, güzel seçim. Gelin. Mavili nerede mavili? İntikam alacağım ondan. Bir tane daha kalkan. İyi seçim. Uy. O ne abi ya? elli bin kişi birden dalıyor ama. Bu haksızlık bu. Allah! Patlattım herkesi. Devam ne zaman? Bir sonraki videoda. Evet arkadaşlar. Tam heyecanlıyım bıraktım biliyorum. Ama bir sonraki videoda sürpriz olsun istiyorum. Hoşçakalın ve yorumlara yorum yazmayı unutmayın. Ve videomuz bitmiştir.